Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda köklü sayılar sayfa yüz elli yedi yüz elli sekizdeyiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Karekök içinde on sekiz artı karekök iki yüz yirmi dört eşittir a olduğuna göre a kare eksi dört a ifadesinin değeri nedir? Şimdi ben burayı dört çarpı elli altı şeklinde yazıp dördü de dışarı atıp özel kök durumunu yakalamak istiyorum. on sekiz artı iki kök elli altı eşittir a geldi güzel insanlar. Çarpımları elli altı, toplamları on sekiz olan ikili var mı? Tabii ki var. on dört ile dört. Çarptığın zaman elli altı, topladığın zaman on sekiz geldiği için önce büyük olan kök on dört, sonra küçük olan kök dördü yazdık. Bu ifade a'ya eşitmiş. Peki kök on dört dediğiniz ifade canlarım ne gelecek? Tabii ki a eksi iki gelecek. Yani dört iki diye çıktı ve karşı tarafa attım. Bizden a kare eksi dört a'yı istiyorsa her iki tarafın parantez karesini alalım güzel insanlar. Buranın karesini alırsak on dört, buranın karesi a kare eksi dört tane a artı dört gelir. Bunu karşıya attığımız zaman a kare eksi dört a dediğin ifade kaça eşit oldu? ona eşit oldu. Birinci sorumuzun cevabı B şıkkı geldi. Geçtim ikinci soruma. A B iki basamaklı, A iki B üç basamaklı doğal sayılardır. Adım uzunluğu sabit ve elli santim olan Mert'in telefonundaki adım sayma programında başlangıçta sıfır olan tüm değerlerin Mert yürümeye başladıktan sonraki değişimi aşağıdaki gibidir. Şimdi Mert A B adım atmış, x metre yol kat etmiş. A iki B adım atmış, sekiz x artı iki metre yol kat etmiş. Buna göre Mert'in birinci durumda telefonuna baktığında kat ettiği mesafe x kaç metredir? Şimdi arkadaşlar her bir adımı elli santim ise, yani bir bölü iki metre ise, çünkü biliyorsunuz bir metre güzel insanlar yüz santimdir. O zaman elli santim dediğin ifade aslında bir bölü iki yani yarım metredir. O zaman sen ne yapıyorsun? A B adımını tabii ki bir bölü iki ile çarpınca x'e ulaşıyorsun. Bak çünkü düşünün, ben bir adım atsam elli santim, iki adım atsam bir metre, üç adım atsam üç bölü iki yani bir buçuk metre. Buradaki mantık nedir? Tabii ki adım sayısıyla adımın genişliğini çarptığın zaman neyi bulursun? Yürüdüğün mesafedeki metre miktarını bulursun. Peki buradan x böyle geldi. Sonra ben ne yapacağım? A iki B ile yine bir bölü ikiyi çarpacağım. Bu sefer sekiz x artı ikiye eşit olacak. Peki soruda A B iki basamaklı, A iki B üç basamaklı diyorsa banko burada ne vardır? Çözümleme vardır. Şimdi ben burayı çözümlersem ne yazacağım güzel insanlar? Tabii ki on tane A artı B Bölü iki dediğin ifade x ise bölü iki buraya çarpı olarak geçer. Aşağıdan yazalım. on a artı b eşittir iki x gelir. Bunu geldik böyle bulduk canlarım. Şimdi geldim buraya. Burası yüz tane a yaptı. Artı yirmi yaptı. Artı b bölü tabii ki iki eşittir sekiz x artı iki geldi. Şimdi yüz tane a'yı yazdık canlarım. Sonra yirmi artı b'yi yazdıktan sonra burası on altı x artı dört geldi. A ve B cinsinden burayı yazarsak yüz a artı b de ne gelir? on altı x eksi tabii ki kaç gelecek? on altı gelecek. Şimdi bunlar böyle oldu. Bunlar böyle olduktan sonra ne yapacağız? Hemen geleceğiz. Bunun altına on tane A artı B'nin iki x olduğunu yazacağız. Bak şimdi benim elimde iki tane denklem var. Ve buradaki denklemler A var, B var, X var bilinmeyen olarak. Mecburen ben şurada bilinmeyenleri üç bilinmeyenden iki bilinmeyene düşürmem lazım. Ama A ve B türünden bir ifade yazdığın zaman işler düzelir mi? Düzelir ama uğraştırır. Sen ne yap? Hemen x'leri yok et. X'leri yok edersen şurayı eksi sekizde bir çarp ve taraf tarafa topla. yüz A ile eksi seksen A'nın toplamı yirmi tane A yapar. B ile eksi sekiz B'nin toplamı eksi yedi B yapar. Burası eksi on altı x, bunları toplarsam burası eksi on altı geldi. Şimdi sen bunu buraya at, yirmi a artı on altı olsun, burası da yedi tane b olsun. Şimdi değer verelim güzel insanlar. Buna bir versen bura otuz altı yapar, olmaz. Buraya iki versen burası kırk yaptı. on altı ile toplarsan elli altı yaptı. yedi kere sekizin elli altı, demek ki A iki B sekiz. O zaman benim buradaki A B iki basamaklı sayım ne geldi güzel insanlar? Hemen size gösteriyorum. Burası yirmi sekiz çıktı. Sen bunu bir bölü iki ile çarptığın zaman demek ki on dört metre gelmişiz güzel insanlar. Cevabımız B şıkkı çıktı. Biraz uğraştırdı ama. Ama soru gerçekten çok tatlıydı. Geçtik üçüncü sorumuza. Şimdi sorumuzda ne var? Kerem üç basamaklı A B C doğal sayısını kırk üç ile çarpması gerekirken otuz dört ile çarpmış ve sonucu iki bin sekiz yüz sekiz eksik bulmuş. O zaman sen A B C sayısıyla kırk üçü çarpman gerekiyorken sen A B C sayısıyla otuz dördü çarpmışsın. Sonuç bu kadar eksikmiş. Demek ki bu eksik kısmı burayla toplarsak ne olur? Tabii ki baştaki kısma eşit olur. O zaman ne yapacağım? Hemen bunu karşıya atacağım. A B C çarpı kırk üç böyle yazdım. Eksi A B C çarpı otuz dört eşittir iki bin sekiz yüz sekiz geldi. Kimler ortak? Tabii ki A B C'ler. O zaman A B C parantezinde burası kırk üç eksi otuz dört eşittir iki bin sekiz yüz sekiz geldi.
Canlarım kırk üçten otuz dördü çıkartırsam tabii ki burada dokuz kalır. O zaman iki bin sekiz yüz sekizi alacağız, dokuza böleceğiz. üç kere dokuzun yirmi yedi geldi. Şurada bir kaldı. sıfırı aşağıya attık. onda dokuz bir defa. Burası dokuz oldu. Burası on sekiz geldi. sekizi aşağı indirdim. on sekizde dokuz iki defa. Demek ki A B C sayısı iki bin sekiz yüz sekizi dokuza bölersek üç yüz on ikiymiş. Peki A artı B artı C üç plus iki plus birden cevap altı. Yani Adana gelecek güzel insanlar. Geçtik dördüncü sorumuza. Hemen sorumuzu okuyalım. A ve B asal sayılar olmak üzere B yukarıdayken A aşağıdayken yani B sayısı A'dan büyükmüş ve X dediğin ifade A ile B'nin çarpımı. Peki burada sağ taraf alttayken sol taraf üstteyken yine burası daha büyük güzel insanlar. Yani A büyüktür B yazmış, yine X dediğin A ile B'nin çarpımıdır. Buna göre şuradaki bir mekanizma var. Bunlara göre X, Y, Z toplamının en büyük değeri kaçtır? Tamam. Şimdi sen sağ taraf üstte yazmışsan yani şurası on üç ise benim buraya yazabileceğim ifadeler on üçten küçük asal sayılar on bir olabilir, yedi olabilir, beş olabilir, böyle gider. Peki güzel insanlar, buradaki X, Y, Z toplamının en büyük olmasını istiyorsan X de, Y de, Z de alabileceği en büyük değerleri alacak. O zaman sen buraya hangi asal sayı yazacaksın? Tabii ki on biri. on bir çarpı on üçten X'in en büyük değeri kaç geldi? yüz kırk üç geldi. Şimdi geldik buraya. Burada beş var güzel insanlar. Peki burada beş varsa A sayısı buradaki sayıdan büyükmüş. Yani ben buraya mesela K dersem beş sayısı büyüktür K. Peki beşten küçük olan asal sayılar üç ve iki değil mi? Evet. O zaman benim buraya yazabileceğim en büyük sayı kaç? Tabii ki üç. Peki Z ne gelir? üç çarpı beşten hemen Z'nin değeri de on beş çıktı. Peki burası üç, burası on bir ise Y dediğin değer de otuz üç geldi. yüz kırk üç, yüz yetmiş altı, on beş daha kaç gelir? yüz doksan bir çıkar. Güzel insanlar, sorumuzun cevabı da C şıkkı gelir. Geçtik beşinci sorumuza. A eşittir beş eksi kök beşin mutlak değeri, B eşittir A eksi ikinin mutlak değeri, C eşittir bir eksi iki B'nin mutlak değeri. Olduğuna göre C sayısının sayı doğrusu üzerindeki görüntüsü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Peki canlarım ne yapacağız? Biz aslında şurada kök beşin yaklaşık değerini biliyoruz güzel insanlar, iki virgül iki. Peki bunların hesabını ben size öğretmiştim. Aslında mesela bilmeyenler için de bir kez daha tekrar olsun. Mesela diyelim ki şurası kök dört. Burası da kök dokuz. Bunların arası kaç eş parçaya bölünmüş? beş eş parçaya bölünmüş. E peki kök beş dediğin ifade burada. O zaman kök beş dediğin ifade aslında ne? Tabii ki dikkat et, iki artı. Şimdi şurası beş eş parçaya bölünmüş. Sen bir tane gitmişsin bir bölü beş. O zaman iki artı. Şurayı sen iki ile genişletirsen sıfır virgül iki yapar. Yani bak iki virgül iki çıktı. Bilmeyenler için böyle yapabilirler.
Ya da burada aslında gidip yerlerine yazıp da bulabilirsiniz ama ben direkt hemen değerini bildiğim için öyle yapmak istiyorum. A eşittir burası beş eksi iki virgül iki. Bura ne gelecek? Mutlak değer iki virgül sekiz. Buranın sonucu iki virgül sekiz çıktı. Geldim burada hemen yerine yazdım. B eşittir güzel insanlar iki virgül sekiz eksi iki. Ne geldi burası? sıfır virgül sekiz çıktı. Bunun sonucu da yine sıfır virgül sekiz geldi. Geldik buraya yazdık. C eşittir bir eksi iki çarpı sıfır virgül sekiz. Buranın sonucu ne gelecek? Tabii ki bir eksi bir virgül altı. Sonuç olarak eksi sıfır virgül altı çıkacak ama o da dışarıya sıfır virgül altı geldi. Yani benim aradığım C sayısı sıfır ile bir arasındaymış. Cevabım C şıkkı çıktı güzel insanlar. Geçtik altıncı sorumuza. Elinde yeterli sayıda özdeş X cismi ve özdeş Y cismi bulunan bir bakkal bu cisimleri dijital ve eşit kollu teraziye koyduğunda aşağıdaki görünümler oluşuyor. Yani X ile iki y'nin toplamı kaça eşitmiş? dokuza. O zaman burası dokuz. E peki burası dokuz ise bu ifade daha aşağıdaysa yani senin üç y dediğin ifade dokuzdan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Buna göre Y cisminin kütlesi tam sayı olarak en az kaçtır? Tabii ki bölersen Y sayısı üçten büyük olacak. En küçük tam sayı değeri de dört gelir. Cevabımız B şıkkı çıkar. Geçtik yedinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. A B C'de sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlardır. Sıfırdan ve birbirinden farklı rakam. Peki A B C'de yukarıdaki tabloda A B C'de yerine yazılan rakamlarla K eşittir A B, L eşittir C D iki basamaklı sayıları, M eşittir A çarpı C, N eşittir B çarpı D sayıları oluşturuluyor. Buna göre yukarıdaki tabloda verilenlere göre şu ifade sağlandığına göre x değeri kaçtır? Peki K'yı bir bulalım. K A B sayısıydı. Yani otuz beş. Bunu geldik yazdık. L neydi güzel insanlar? C D yani x iki iki basamaklı sayısı burası. Unutmayın, çarpma yok. Peki M neydi? M A ile C'nin çarpımı burası üç çarpı X, bura çarpma. Peki N dediğin ifade on artı altmış dokuz. E başlayalım. Burada ne var? otuz beş var. Peki çözümlersek on tane X artı bir tane iki eşittir. üç çarpı x yazdık burayı. Burası çarpma demiştim. on ile altmış dokuzun toplamı da yetmiş dokuz geldi. Peki otuz beş, iki daha otuz yedi. Attım buraya güzel insanlar, ne geldi? kırk iki. üç x'i buraya gönderdin. Eksi olarak on x eksi üç x geldi. yedi x eşittir kırk iki ise aradığın x değeri kaç çıktı? altı. Cevabın C şıkkı geldi güzel insanlar. Geçtik sekizinci sorumuza. Burada öncüllerimiz var. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri daima doğru değildir? Biz daima doğru olmayanı arıyoruz. Peki ne yapalım? Bakalım. X yerine mesela rasyonel bir sayı vereceğiz. Sonuç, buranın sonucu rasyonel sayıdır diyor. Hayır. Mesela x yerine bir iki yazalım. iki yazarsanız üst taraf üç gelir, alt taraf sıfır gelir.
Buranın sonucu bir rasyonel sayı çıkmaz. O zaman bu daima doğru değildir. Peki x bir irrasyonel sayıysa x kare de irrasyoneldir. Bu da yine daima doğru değildir. Mesela x yerine kök üç yazın. Kök üçün karesi alırsan ne gelir? üç. Bu sayı bir rasyoneldir. Bu da irrasyonel demiş. Bu da daima doğru değil. X ve y irrasyonel sayılar ise x ile y'nin toplamı da yine irrasyoneldir. Bu da daima doğru değil. Çünkü x'i kök üç al, y'yi de eksi kök üç al. Toplarsan ne gelir? sıfır. Bu sayı bir rasyoneldir. Bu demiş ki irrasyonel. Bu da daima doğru değil. Cevabın ne gelecek? Tabii ki E şıkkı gelecek. Geçtik hemen dokuzuncu sorumuza. X ve Y pozitif reel sayılar. Burada iki tane eşitliğim var. Olduğuna göre üç üzeri iki x artı y bölü y ifadesinin değeri kaçtır? Peki buradan buraya acaba biz nasıl geçeceğiz? Şu an onu düşünüyorum. Bence şurayı bir ilk başta ayıralım. X üzeri x çarpı x üzeri iki yazdık. Niye? Karşı tarafta da altı çarpı x üzeri iki var. Biliyorsunuz çarpma ne oluyordu? Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Bu ifadeyi biz böyle yazarız. Yazdıktan sonra x üzeri x, x üzeri ikiler x üzeri ikileri götürdü. Yani x üzeri x eşittir. Buradan altı geldi. Birinci bulduğumuz bu. Şimdi geldik buraya. Burada bir düzenleme operasyonu yapacağız. Yine burayı da x üzeri iki x çarpı x üzeri eksi y eşittir dört yazacağız. Yazdıktan sonra ben bunu şöyle yazabilir miyim? X üzeri x'in karesi çarpı x üzeri eksi y eşittir dört yazabilir miyim? Yazarım. Niye? Çünkü bu ikisi ne oluyordu? Çarpılıyordu. Buraya eşit oldu. X üzeri x altı ise geldik buraya yazdık. altının karesi yani otuz altı yaptı. Çarpı x üzeri eksi y eşittir dört. O zaman x üzeri eksi y eşittir dört bölü otuz altı yani bir bölü dokuz. Eksi kuvvetten kurtarmak için bir bölü x üzeri y eşittir bir bölü dokuz ise buradan x üzeri y kaç çıktı? dokuz çıktı. Bunu da geldik bulduk mu? Bulduk. Şimdi habire gidiyoruz. Bakalım ne olacak? Şimdi burada bizden istenen yere bakalım. Burası da üç üzeri iki x bölü y çarpı üç üzeri üç y bölü y'dir. Niye? Çünkü yine tabanlar aynıysa üstler toplanacak, ifade düzenlenir. Burası ne oldu? üç üzeri güzel insanlar iki x bölü y çarpı üç üzeri üç geldi mi? Geldi. Şimdi bundan sonra neye dikkat edeceğiz? Bizim elimizde bir dokuz bilgisi var. Şurada da üçün karesi var. O zaman biz bunu şöyle yazabilir miyiz? üçün karesinin x bölü y kuvveti çarpı yirmi yedi oldu mu? Oldu. Bak şimdi soru bitti. üçün karesine ne yazacaksın? dokuz yazacaksın. dokuz neye eşit? X üzeri y'ye eşit. X üzeri y'nin x bölü y kuvveti çarpı yirmi yedi oldu mu? Oldu. Biz ne yapıyorduk? Şu iki sayıyı çarpıyorduk. Çarparsak burası x üzeri y çarpı x bölü y çarpı yirmi yedi oldu mu? Oldu. Canlarım y'ler birbirini götürdü. Burada x üzeri x kaldı. yirmi yedi ile çarpacağız. X üzeri x neye eşitti? altıya. O zaman cevap altı çarpı yirmi yedi gelir. altı kere yedi kırk iki. Sonu iki olan zaten sadece Erzincan'da var. Yani E şıkkında var. Cevabım yüz altmış iki geldi.
Geçtik onuncu sorumuza ve bizim son sorumuza. Aşağıda verilen iki satırdan oluşan sayı tablosunun birinci satırında her bir karede yazan sayı hemen solundaki karede yazan sayının iki katı. Evet, dört, iki katını almışız sekiz, sonra on altı böyle gidiyor. Peki ikinci satırda her bir karede yazan sayı solundaki karede yazan sayının sekiz katına eşittir. sekiz, altmış dört, beş yüz on iki böyle gidiyor. Tamam. Her iki satırda da eşit sayıda kare vardır ve B bölü A oranı iki bölü on dokuzdur. Buna göre bu tabloda içinde sayı bulunan toplam kaç tane kare vardır? Peki güzel insanlar, ikinin karesiyle başladık. ikinin küpüyle devam ettik. ikinin dördüncü kuvvetiyle devam ettik. Peki burada hemen şöyle bir şey yazsak, n tane olsa, peki iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört, yani birde iki, ikide üç, üçte dört ise n de o zaman a dediğin şey aslında iki üzeri n artı birdir. Yani hep bir fazlası. Şimdi burası iki üzeri üç güzel insanlar. Sonra burası iki üzeri kaç? altı. Kusura bakmayın söyleyemedim. Burası iki üzeri kaç? Tabii ki dokuz. Dikkat edin üç, altı, dokuz, yani üçün katları olarak gidiyor. O zaman n tane varsa burası da iki üzeri üç n'dir. Yani b dediğin ifadede iki üzeri üç n geldi. Şimdi bunun buna oranı hemen yazıyorum. iki üzeri üç n'in iki üzeri n artı bire oranı kaçmış? iki üzeri on dokuz. Tabii ki ne yapacağız? Bundan bunu çıkaracağız. iki üzeri üç n eksi n eksi bir, iki üzeri on dokuz. iki üzeri iki n eksi bir, iki üzeri on dokuz ise tabanlar aynıysa üstler de eşittir deriz. iki n eksi bir eşittir on dokuz. iki n buradan yirmi. Aradığın n değeri kaç geldi? on geldi güzel insanlar. Peki bu tabloda kaç tane sayı var? on tane yukarıda, on tane aşağıda, yirmi. Cevabımız da C şıkkı çıktı canlarım. Böylelikle testimiz bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güzel insanlar, seviliyorsunuz.